Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün 17 Ocak 2025. Birkaç gündür zaten video çekmedim. Sadece iki tane video yayınladım. Birisi yine eğlence merkezlerinin birinde, birisi de o bölgeye yakın bir yerde önemli olduğuna inandığım bir restoranın videosunu çektim, sizlerle paylaştım. Bugün yine bu konuları açıklamaya çalışacağım. Bugünkü konularımız o iki video hakkında bilgiler ve bugünkü video, yani bu konuşmadan sonra ekleyeceğim videoda neler var onu anlatmaya çalışacağım. Çünkü bu videoda Tayland'da yaşayan Taylandlıların işletmelerle ilgili vergi sistemlerini biraz anlatmaya çalışacağım. O videoyu da ekleyeceğim bu videonun arkasına. Umarım becerebilirim. Biliyorsunuz ben teknoloji özürlüyüm. Çoğu zaman da unutuyorum ekleme şeklini ve ekleyemiyorum. Umarım eklerim. Eğer ekleyemezsem de videoyu normal video olarak yayınlarım. Hepinize teşekkür ediyorum gösterdiğiniz ilgiye, yeni abone olan arkadaşlara. Kısaca onu söylemek istiyorum. Tabii biliyorsunuz ki YouTube algoritması böyle çalışıyor. Sizler de çevrenize, arkadaşlarınıza ve sosyal medyada paylaşarak kanalıma yardımcı olursanız çok sevinirim. Çünkü şu anda henüz birkaç ay içinde oluşturduğum bu kanalda 462 mi 465 mi öyle hatırlıyorum. Bir abone sayımız var, bir takipçi sayımız var ve gelen sorular çok, görüştüğüm arkadaşlar çok. Özellikle bazı doktor arkadaşların abone olması ve selam göndermesi beni çok mutlu etti. O arkadaşların da istekleri ve sorularına geldikçe yayınlayacağım, cevaplamaya çalışacağım. Ve yine <clears throat> emekli arkadaşlardan abone olup soru soranlar oldu. Onları da gelecek videolarımda açıklayacağım. Sadece istediğim abone olun, bildirim zilini açın, mesajlarınızı ve sorularınızı YouTube üzerinde bırakın. Özelde ben zaten cevap veriyorum ama YouTube üzerinde de cevap verirseniz ya da soru sorarsanız çok memnun olurum. Ve ricam şu ki belli bir saat dolması gerekiyor bir yıl içerisinde. Bunun için videoların eğer konu sizinle ilgili değilse bile sonuna kadar izlemeye çalışın. Açık kalsın, siz kendi işinizi yapın ama video bitinceye kadar devam etsin. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bir tanesini o eğlence merkezlerinde çektim.
Zaten daha önceden de bir iki video çekmiştim. Anlatmaya çalıştığım şeyi zaten biliyorsunuz. YouTube kanalımı kurma amacım da zaten Tayland'ın öyle dışarıda göründüğü gibi sadece belden aşağı işlemlerin olduğu bir yer olmadığını birçok şekilde anlattım. Bu oranın %5'lere tekabül ettiğini, onu da 3 bölgede ve eğlence merkezleri olan o 3 bölgede yoğunlukla toplandığını söylemiştim. Ve oradaki önemli olan şeyin de <clears throat> insanların özgür olmasıydı. Bu çok önemli. Dünyanın hiçbir ülkesinde bu kadar özgür bir ilişki kuramazsınız. Özgür tanışma ortamı olmaz. Çünkü iti, kopuğu, serserisi olmadan gece istediğiniz saate kadar orada kalabiliyorsunuz, eğlenebiliyorsunuz, yiyebiliyorsunuz. O eğlencenin tadını çıkarmaya çalışıyorsunuz. En önemlisi de zaten o eğlence merkezlerinde sokak lezzetleriydi. Ben onu daha önceki videolarımda da anlattım. İnanın ki restoranlarda bulamayacağınız kadar çok değişik, çok egzotik, çok güzel lezzetleri bulursunuz. Tabii Tay yemeklerini ve Tay mezelerini seviyorsanız tatmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Ben şunu da söyleyeyim, Tayland yemekleriyle ilgili gelen arkadaşlarım da dedi ki ya yani bir restoranın önüne giriyoruz, büyük, büyük bir koku geliyor, hep yağ kokusu diye söylemişlerdi. Hayır, yağ kokusu olmadığını öğrendim. Çünkü bir restorancı arkadaşım dedi ki hayır, biz onu denedik. Onların kullandığı hiçbir yağda öyle bir koku yok. Ancak yemeklerin içine kullandıkları bazı malzemeler farklı aromalar içerdiği için farklı kokular oluyor. O da bizim alışmadığımız kokular olduğu için kötü yağ kokusu gibi ya da kötü başka koku gibi geliyor demişti. Doğru, haklıymış. Biz de aynı araştırmayı sonuçlandırdık. Maalesef öyleymiş. Ve özellikle şunu söyleyeyim. Mesela somtam diye bir salata vardır. Papayadan yapılır ya da mangodan yapılır. Çok da güzeldir. Değişik soslar kullanılır içine. Ekşi, tatlı, acı karışıktır. Çok güzeldir. Ama mil yengeci dediğimiz siyah bir küçük yengeç vardır. Çok ağır bir şekilde iyot kokar. Mil kokar, çamur kokar. Onlar onu katarak, ben çok seviyorum o yemeği ama o şeyi, yengeci istemiyorum. Söylüyorum o salatayı isterken ama onların alıştığı lezzet bu. Yani o kokuyu aldıkları zaman mutlu oluyorlar. Yani bizim nasıl yemeklerimizi içinde işte sumak olur, değişik şeyler olur, yeriz, lezzetini alırız ya. Onların da böyle alışkanlıkları var. Mesela biz kuzuyu çok severiz, çok da güzel kokuyor gelir bize. Onlar kuzunun koktuğunu söylerler. Sığır etini yemeyen çok Taylandlı var mesela, Budistler var. Haram olduğu için değil ya da kötü olduğu için değil, kokusu farklı derler. Doğru, her etin kendine özgü bir kokusu vardır. Dolayısıyla da Buradaki şeylere alışırsanız o gezdiğiniz eğlence yerlerinde gerçekten çok değişik tatlar alabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Zaten restoranlarını özellikle söylemiştim. Deniz ürünleriyle ilgili, su ürünleriyle ilgili çok değişik, çok güzel yemekler yapıyorlar. Umarım onu denersiniz. İkinci video, yani bu videodan önce yayınladığım ikinci video, onun tarihçesini de buldum. Kulaktan dolma anlattığım bilgilerin dışında özellikle tarihçesini buldum. Kun Mektai isminde geçmişte Tayland parlamentosunda görev yapmış, hatta Millet Meclisi Başkanlığı da yapmış bir zat. Çok ilgilenmiş bu konularla ve o yayınladığım Cabbage and Condoms dediğimiz restoranda, yani lahanalar ve kondomlar restoranında özellikle şöyle bir başlangıç yapılmış 1974 yılında. Orada bir PDA diye Nüfus ve Toplum Kalkınma Derneği oluşturulmuş. Tayland'da nüfusu organize etmek, nüfusu kontrol altına almak. Çünkü o dönemde çok fazla doğum oluyormuş, çok çocuk doğumu oluyormuş. Bu bayda Mektai Kun Mektai'de bununla çok ilgilenmiş, bu derneğe destek vermiş, bu derneğin kurulması, büyümesinde yardımcı olmuş ve prezervatif dağıtarak, hap vererek doğum kontrolünü sağlamaya çalışmış. Ama sadece bu değil, bu derneğin görevi. Yine HIV virüsü ya da AIDS virüsü ile ilgili çok büyük çalışmalar yapmış. İşte o yüzden de yine bu kondomlar kullandırılmış. Ayrıca Tayland'daki su rezervlerinin doğru kullanılması ve su rezervlerinin kirletilmemesi hakkında çok büyük mücadeleler vermiş. Bu çok önemli. Bu restoranın güzel taraflarından birisi böyle bir vizyonun olması ama gerçekten de orada yemek yemenizi isterim. Çünkü ben bir sefer yedim orada. Çok ilgimi çekmişti. Galiba 1,5 sene falan oluyor. Beni arkadaşım götürmüştü oraya. Yediğim yemekler çok lezzetliydi. Çok güzel değişik değişik yemekler yapıyorlardı. Tayland'da öyle klasik ev yemekleri marketlerde de satılıyor. Görürsünüz. Onları bilirler onlar ama bu restoranlarda çok enteresan, çok değişik su ürünleri, deniz ürünleri satılır. Yani tatlı suyun da deniz suyunun da Ürünlerini çok bulursunuz. Dolayısıyla da çok farklı yaparlar. Yani bir restoranınki bir restorana benzemez. Bir yerde yengeç yersiniz başkadır, bir yerde yersiniz bir başkadır, bir yerde kerevit yersiniz başkadır, bir yerde yersiniz başkadır. Mesela karidesler, kocabaş karidesler var, iri karidesler var. Hepsi farklı farklı yapar. Değişik lezzetler katarlar. Yağda kızartmalar var. Çok değişiktir. Yani tatmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten sağlıklı yiyecekler var. Zaten Taylandlılar uzun yaşıyorsa bu ürünlere borçlular. Yani bu tükettikleri balık, deniz su ürünlerine borçlular ama şeker yemeseler. Şeker yedikleri için, çünkü yemeklerine de şeker katıyorlar. Maalesef işte o onların sağlığını bozuyor. Şekerin yanında tabii ki Çin tuzu dediğimiz, <laughs> kloptanat dediğimiz o olay maalesef çok kullanılıyor. Şimdi bu lahanalar ve kondomlar restoranın bir tane şubesi de yokmuş. 3 tane şubesi varmış. Birisi işte bu söylediğim, zaten videoda yazdığım şekilde haritada araştırmaya çalışır, map'ten araştırmaya çalışırsanız bulursunuz Bangkok'takini. Ayrıca Pattaya tarafında da var bir tane. Elimde onun şeyi de var. Orası da bu tür şeyleri, içerikleri şey yapıyor. Chiang Rai diye yazmış galiba. Evet, o var. Bir tane daha başka yerde restoran var. Yazmamış yerlerini ama hep Tayland, Tayland diye geçmiş. Yani adreslerini yazmamış. Onu ancak internetten bulmak lazım. Ben üçünün de şeyini aldım ama hiçbirisinde de açıklama yok. Ha, burada şey var. Neymiş? E-mail'i var. Web sitesi var. Sukhumvit'inki bu. Bu nereninki? Bu da bir başka yerinki. Yani 3 tane böyle restoranı var. Uzatmak istemiyorum daha fazla. Çünkü videoyu da kısa tutmak istiyorum. Gelecek programa daha farklı bir şey paylaşacağım sizinle. Bugünkü restoranda şeyde paylaştığım bu. Ancak bu bugünkü videoda, yani bu videonun arkasına ilave edeceğim görüntüleri göreceksiniz. Benim yaşadığım semtte çektiğim videodur bu. Burada şunu görebilirsiniz. Mesela 1000 tane ev var benim bulunduğum sitede. Onlar köy diyor, village diyor ama sitedir yani sonuçta burası iki katlı evlerdir. Tam 740'ta ben oturuyorum. 1000 tane ev var burada. Bu 1000 tane evin yaklaşık %40'ında dükkan var. Kahve dükkanı var, sebze dükkanı var, noodle dediğimiz erişte dükkanı var.
Ondan sonra değişik şeyler satan bakkallar var. Ve bunların hepsi de evinin önündeki balkonda. Ben evin önündeki balkonda mesela arabamı koyuyorsam onlar balkona iş açıyorlar. Yani şey koymuyorlar. Bilgisayarda bir program çıktı, onu kapattım, kusura bakmayın. Yani onlar orayı bu şekilde değerlendiriyorlar. Bir de halk pazarları dediğimiz yerler var. Hani gidersiniz, çok kalabalıktır. Gece pazarı var, gündüz pazarı var. Küçücük küçücük dükkanlar. Orada harıl harıl iş yaparlar. Yine yol kenarlarında bu şekilde dükkanlar var. Benim eski eşim özellikle muhasebeci olduğu için geçen gün onunla uzun uzun bu konuyu konuştum. Dedim ki ya bu kadar küçücük yerler var, bu kadar iş yapanlar var. Bunlar halen emeklilerin gelirlerine göz dikiyorlar. Hem de yabancı emeklilerin. İşte bir sonraki videoda işleyeceğim konu. Niye dedim yani buralarda vergi almıyorlar falan, bir şey yapmıyorlar. Niye gözlerini bize dikmişler? Yani bu haksızlık diye söyledim. Dedi ki zaten yıllardır Tayland o küçük esnaflardan para almıyor. 10 metreye kadar olan yerlerde asla vergi almalarına, vergi numarası almalarına gerek yok. Vergisiz çalışırlar. Ben hatta bu semtteki birhaneyi gösterdim. Evin önünde mesela içeride yapıp meze türü şeyler yapıyor, yemekler yapıyor. Dışarıda masalar var, oturuyorsunuz, yemeğinizi yiyorsunuz ya da biranızı içiyorsunuz. Ama adam vergi vermiyor. Niye? Evinin önünde Hommet, adı Hommet ya da 10 metreyi geçmediği için vergi mükellefi olmuyor. Yani ülkemizde, Türkiye'de uygulanan o vergi sistemi burada uygulanmıyor. Yollarda da böyle, marketlerde de böyle. Hatta gece marketlerinde yabancılar da yer kiralayarak iş yapıyorlar. Gece denetim olmadığı için gece de <laughs> yabancılar da orada o dükkanlarda çalışıyor. Hatta bir arkadaşımız orada epeyce çalışmıştı. Biliyorum çünkü elektrik işini ben yapmıştım. Dolayısıyla burada böyle bir sistem var. Yani küçük esnaftan asla vergi almıyorlar. Asla vergi sistemine dahil etmiyorlar. O açıyor, kapatıyor, başka yerde açıyor ama 10 metreye geçmeyen yerlerde bu şekilde bir uygulamaları var. Dolayısıyla da burada bunlar vergi vermiyor. Biz yabancı olduğumuz için şanslı değiliz. Böyle bir yer açamıyoruz. Açtığımız zaman da zaten yabancı olduğumuz için çalışamıyoruz. Mutlaka eğer burada yaşayanlar varsa bilirler. Eşi açarsa açar, kendisi tezgah başında ya da iş başında yakalanırsa deport edilir. Ancak eşi ya da kız arkadaşı çalışırsa sorun olmaz. Yani yabancıya böyle bir olanak tanınmıyor. Sadece Taylandlılara tanınıyor. Bunu anlatmak istedim. Bu vergi şeylerini Gelecek programda anlatacağım o emeklilerin gelirlerinde, yani bankaya gelen paralarda kesilecek paraları anlattığım zaman biraz daha anlayacaksınız ki Tayland kendi ülkesinin vatandaşlarına çok farklı davranıyor. Bize çok farklı davranıyor. Şu anda tepkiler var. Ne kadar devam eder, ne kadar tepki gösterilir bilmiyorum ama çünkü bizim maaşlarımız düşük. Belki %5'e giriyor ama Avrupalıların maaşları yüksek, daha yüksek dilimlere giriyor. %35'e kadar kesilebiliyor çünkü. Bir maaşın %35 kesilmesi de hiç hoş değil. Epeyce bir tepki var. Kalkar mı kalkmaz mı bilmiyorum. Bu yasayla ilgili önümüzdeki programda yeni edindiğim resmi bilgilerle sizleri aydınlatmaya çalışacağım. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, lütfen sorularınızı YouTube üzerinde yazınız. Tekrar görüşelim, tekrar konuşalım. Benim kanalımın kalkınmasına yardımcı olun. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize esenlikler diliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.